Oh be, biz pot kırmayacağız diye kaçalım, araba yıkayalım, hanımefendi burada dolma yesin. Ne güzel ha. <laughs>
Karnım acıktı da gece vakti. Ay rahmetli babam gibi. O da pek severdi yatsı var yemeğini.
Ya tamam işte bak kime çektiğimiz belli oldu. Ver bana da bir tane. Al.
Ay ay ay. Aman da çifte kumrular gibi elleriyle dolma da yedirirlermiş birbirlerine. <laughs> Yok yok, rahatsız olmayın.
Anne!
Ben zaten gidiyordum odama, hemencecik devam edin, devam edin, devam.
Anne! Ne kumru? Hemen be.
Yanlış anladın Müstesna teyze.
<laughs> Ver bir tane daha. Hı.
Demek daha birkaç gün önce ciddi bir tartışma yaşadınız Selena Hanım'la.
Evet. Geçen gün sinemaya gittik. Hangi filme gireceğimize karar veremedik. Ben aksiyon izleyelim istedim. Selena duygusal komedi. Biraz tartıştık. Sonunda da normal olarak Selena'nın istediği oldu.
Aa, beni de heyecanlandırdı geri zekalı. Söyleye söyleye bunu mu söyledin polislere? Püh! Yüce Onos bunun hafızasını silmiş belli. Zaten geri zekalıydı, iyice beyni süngere dönmüş. Püh!
Affedersiniz ama niye böyle bir soru sordunuz?
Canım, memur beyler seni bıçaklayanın ben olup olmadığımı merak ediyorlar. O yüzden bu sorgulama.
Kim? Selena mı? Yapmayın beyefendi. Şu an başım çok ağrıyor. Nasıl yaralandığımı bile hatırlamıyorum. Ama emin olduğum bir şey var. O da Selena'nın beni bırakın yaralamayı, tırnağıma zarar gelse oturup ağlayacak kadar çok sevdiği.
Peki o zaman biz de kapkaç olarak geçiyoruz bunu tutanağa. Zaten bu aralar çok sık oluyor. Geçmiş olsun size. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Aşkım, sen iyisin değil mi? Sana da bir zarar vermedi ya kapkaççılar.
Hayır, ben çok iyiyim. Sen yanımdaydın. Korudun beni.
Aslı!
Ha! Ay bismillahirrahmanirrahim. Ekrem sen misin? Göremiyorum. Ha!
Aslı benim, korkma.
Kıvılcım tatlım. Niye öyle dürtüp uyandırdı beni? Ödüm patladı canım. Ne oldu? Uyuyamadın mı?
Sinir oluyorum Aslı ben.
Neye sinir oluyorsun? Ay yoksa o pis cadılar sana pis pis şakalar mı yaptılar? Ha?
Yok şaka değil Aslı. O ezik beyinleriyle benden daha iyi notlar almışlar. Üstelik o kadar da kopya çektim. Tarih notları hala bacaklarımda duruyor. Ama ne yaparsam yapayım olmuyor. Sonra da böyle uyuyamıyorum Aslı.
Ya Fitnat'la da o kadar konuştum. Yani senin notların yüksek olsun dedim o eziklerden. Parasını da verdim ama herhalde yapamadı kadıncağız.
Aslı o eziklerin hocalarla araları çok iyi. Ondan notları böyle. Yoksa çoktan sınıfta kalmışlardı.
E, şey yapalım Kıvılcım. E, senin de aranı iyi yapalım hocalarla. Ha? Veririz biraz para, parasıyla değil mi canım bu?
Aslı ben özel ders alacağım.
Tamam canım al. Ha şimdi git özel dersini alırsın sonra.
Aslı hocalarla aramı iyi yaparsın değil mi?
Yaparım canım. Hadi artık git de birazcık uyuyayım canım ben.
Aslı beni başından savmak için söylemiyorsun değil mi?
Tabii tabii alacaksın canım. Hı.
Aslı söz verdin ama.
Ay sus! Sus tamam, özel ders aldıracağım. Git artık hadi git, uykum var.
Tamam Aslı yat sen uyu uyu. Bu özel dersler sayesinde sınav sorularına daha rahat ulaşacağım. E, o kadar özel ders parasına iki sınav sorusunu esirgemez herhalde ya.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.